Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir videoma. Ana kahve makinesi durdu. Suyu bitmiş. Kahvemiz tamam. Şimdi ben kayınvalidemle, yani annemle, <laughs> annem kayınvalide arkadaşlar, kayınvalide demek istemiyorum ama karıştırıyorlar o zaman. Kahve içeceğim. Uzaklardan misafirimiz var. Kayınvalidem geldi. Dün geldi arkadaşlar. Sabah hemen ne yapmış şimdi? Alışverişe gitmiş. Allah'ım yarabbim. Bu beni öldürüyor. Ben maniküre gittim arkadaşlar. Bakın bu rengi yaptırdım. Oraya gidince o da benim arkamdan çıkmış. Hemen alışveriş yapmış gelmiş. Alışverişleri de göreceğiz. Ne almış? Soğan almış arkadaşlar. <laughs> Robot'a gulaş yapacakmış. Segediğine gulaş istiyor. Onun için soğan almış gelmiş. Ne olur olmaz evinde yoktur diye. Yani işte benim anacığım da böyle. Neyse şimdi biz bir kahvelerimizi içelim. Sonra göstereceğim size. Eierspätzle almış. Opladen almış. 2 tane yoğurt almış. Krema almış. Bu Bertolli zeytinyağlı şeyden, yağdan almış. Bundan seviyormuş kendisi. Schmorbraten için böyle şeylerden almış Knorr'un. Burada yine krema. Burada yoğurtlar. Maydanoz almış. Semil almış. Böyle bir tane <laughs> şey için arkadaşlar, bu kafana takmak için lamba. El lambası gibi kafana takıyorsun. Elinde tutmuyorsun. Neler akıl ediyor. Çorap almış böyle bir tane kendine <laughs> sıcak tutması için, vermez okey. Biber almış. Evet. Bunlar <laughs> kayınvalidemin alışverişleri. Diyorum ki sen niye alışverişe gittin? Yani evde ben krema falan var veya şunları gider ben alırdım. Yok, içine sinmemiş, almış gelmiş. Sağ olsun. Bakın bu spätzleleri yapacağım şimdi arkadaşlar. Şeyli peynirli yapacağım. Ve bu Schupfnudelleri yapacağım. <laughs> Bu spätzleler yetmez bize. Robert dedi bana Schupfnudelleri yap dedi. Buraya soğanımı dildim, hazırladım. Buraya 2 tane tavamı hazırladım. Size ne göstereyim. Kayınvalidem gelirken şey getirmiş, yumurta. <laughs> Evinde olan şeyler, hani böyle bozulacak şeyleri buzdolabından almış getirmiş bozulmasın diye. Bu arada kayınvalidem bu defa 2 hafta kalacak bizde. 2 hafta. Bir hafta değil, 2 hafta kalacak. Hadi bakalım. Bir ilk. 2 hafta biz bir kere Amerika'ya gittiğimizde kalmıştı. Ev beklemişti.
Bir ara daha kalmıştı ilk hafta. Ameliyat olduğunda kalmıştı herhalde. Evet, öyle kalmıştı. Buraya da böyle çoban salatası gibi domates, soğan ve salatalık. Böyle üçünden bir salata yapayım dedim. Hatta fazladan yumurta getirmiş. Bakın onları da buraya 9 tane 10 tane daha vardı. Onları da kaynattım sabah. Birkaçını böyle rafadan yedik. Bunları da böyle kaynattım. Biz kaynamış yumurtayı çok seviyoruz. Böyle çerez gibi tuzlayıp yemesini. Onun için böyle kaynatıp onları da koydum buraya. Hazırladım. Şimdi spätzle'yi ne zaman yapacağım? Tam yemeğe yakın yapacağım. Çünkü içine peynir koyduğum için taze taze böyle peynir uzaya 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 yesin. Yoksa kazık gibi oluyor. Cihan gelmedi daha. Miley yatıyor. Kayınvalidem ve Robert yukarıda futbol bakıyorlar. Kayınvalidem de futbol bakıyor. Çok seviyor. Evet yani böyle bir toplanılsın önce diyorum. Ondan sonra ben bu yemeği yaparım veya beraber yapalım. Soğanı, tavuk göğsünü böyle dilim dilim oluyor. Onları böyle tereyağında biraz da normal sıvı yağ katarak böyle kavuruyorum. Baharatını ekliyorum ben. Kırmızı biber. Ulan solak elle de yapması ne kadar zor. Ve karabiber ekliyorum. Ve bunu karıştırıyoruz da. Şeyim nerede? Solak el. Sağ elimde telefonu kameraya tuttuğum için bakar mısınız? Böyle bunu güzel böyle bir kavuruyorum. Üstünden yeme Miley. Miley! Bak ne buldun? Schupfnudeln buldun değil mi? Miley Käsespätzle de yapacağım bugün ama.
Ich lass mal Haferflocken.
Haferflocken. Hadi ye bakalım Haferflocken.
Ich muss überlegen, ob ich darauf Hunger habe.
Aa, aa, canı istiyor mu diye düşünüyormuş bakalım. Hadi düşün. Sen Schupfnudeln ye kızım en iyisi.
Ja, schon.
Schupfnudeln mi? Haferflocken mi? Babası kılıklı şey.
Mit so richtig viel Schokoraspeln.
Babası kılıklı şey. Burada Spätzle'nin soğanlarına bakın. Kavurdum. Bu kadar yeter. Hemen altını ayarını düşürelim şunun. Ve bunun içine krema atacağız. Ve Käsespätzle'lerimiz bitti. Böylece salatalan yiyeceğiz bugün. Bizim rengarenk yemeğimize bakın bugün. <laughs> Schupfnudeln, Schupfnudeln Spätzle, Schupfnudeln, salata, Gurke, Spätzle. Kayınvalidem de salata yiyeceğim. <laughs> Ne yapayım, salata yiyeceğim diyor.
Ay bunlar benim mutfağı.
Ich habe überlegt, ob ich jeden zweiten Tag joggen gehen soll.
Jogging mi?
Ja.
Ne Joggingi? Für was brauchst du Jogging?
Ich hab dir gesagt.
Für was braucht die Jogging ya?
Die ist dick.
Ha?
Die ist dick.
Hä?
Die sapıttı.
Die Füße sind zu dick.
Evet, ayakları çok kalın. Bence sen bir saat
Wow.
Ja.
değil, 3 Stunden Jogging her gün. Ya?
Natürlich.
Vay vay.
Das macht er von seiner Mutter, der schleimt jetzt. Das macht er nie eigentlich. Du bist so ein Kleiner.
Das macht er.
Also öfters wie du.
Nein, yapıyor. Ya senden çok yapıyor.
Ja, aber ich behaupte ja nicht, dass
Ich hab gesagt,
Ich brauche was?
ich es mache.
hast du Küchendienst?
Ich habe nie behauptet, dass ich es mache.
Ya hiç bile yapıyorum demedi ki çocuk.
Ich auch nicht. Ich mach's halt.
Aber er macht schon. Doch yapıyor. Der macht schon.
Sogar eine Pfanne habe ich geputzt.
Ya, aferin. Danke schön, danke schön. Der macht das schon, Ilona. Yani o hakkını yememek lazım. Das muss man ihm schon lassen. Benim çok işim olduğu zaman veya yetişemediğim zaman macht es schon. Also. Und seitdem die neue Küche da ist, macht es noch mehr. Yeni mutfak geleliden beri arkadaşlar daha çok yap. Es macht Spaß, gell? Weil in der neuen Küche wird alles so geordnet.
Nee, Spaß macht's nicht.
Spaß yapmıyor mu? Severek yapmıyor musun? <laughs> Aber es ist alles geordnet. Da gibt's doch zu.
Küchenarbeit macht nie Spaß.
Biz Robert'la oturduk buraya. Daha doğrusu Robert yalnız oturdu. Evet, Robert yalnız oturdu. Bu benim bu baharatlarımı hazırlamaya baktı. Bu Aynur'un hazırlayacağı yok. Die macht es nie, gell? Also mach ich's mal. <laughs> Ich fang mal an, sonst steht der Karton noch mehr rum.
Der steht in einem Monat noch da.
Evet, bir ay sonra daha bu karton buradan gitmeyecek. Böyle yapışkanlarını yapıştırdı üzerine. Buraya ne olduğunu yazacağız. Ve ben biraz bu üstlerini koymaya başladım. Bakın Robert benden hızlı. Onları böyle güzel bir hazırlıyor şimdilik. Ondan sonra yıkayacağım bunları. Bir güzel şey yapacağım. Yerleştireceğim de. Hilfst du mir dann auch die Gewürze reintun?
Nicht so gern.
Nicht so gern. Hep bak, der sagt jedes Mal, wenn ich sag, machst du das? Nicht so gern. Yapacak mısın, yapar mısın? Yok, isteyerek değil diyor ama gene yapıyor. Also egal. Robert, wir glauben dir nichts mehr.
Aber ich schreibe.
Türkisch.
Schaut toll aus, wenn ich schreibe.
<laughs> Robert diyor ki ben yazarsam çok güzel olur. Robert'ın yazısı biraz şey böyle. Schreib mal.
Was soll ich schreiben?
Schreib mal Tuz.
Pfeffer, Salz.
Tuz ist, Tuz ist kürzer.
Was?
T U Z.
U.
T U Z. Hadi yaz bakayım. Ben de böyle kameraya çekeyim.
U.
Ja, Z.
Z.
Wow. Wow. Du hast schon schöne Schrift. Gell? <laughs> <laughs> Was machst du jetzt? Ne yapıyorsun oraya? Aa, schaut mal. Tuz mit Herz, kalpli bir tuz. Evet. Neyse, bunları hazırladık şimdik ve diğer taraf göstereyim size. Diğer tarafta da anacığım yemek yapıyor arkadaşlar. Yemeğe başladı burada. Sonra beraber bakacağız. Böylece buraya dizdi, hazırladı ve bunun altında bakın burası çekiliyor ya daha. Yani bu kadar daha yer var. Oraya da olmazsa normal baharatlarımı koyarım, sığanları, hani boşalmayacak olanları veya bunlardan birkaç daha alırım. Ama çekmeceye koyunca herhalde cidden güzel duracak. <laughs> Bu da şey böyle huni mi diyorlar buna? Hani huniyle böyle şey doldurmak için baharatları. Yani ilk adımı attık bakalım. İkinci ne zaman gelir? Schmorbraten, Rinderbraten. Bunun tarifini artık şimdi bu videoda detaylı vermeyeceğim. Çünkü o kadar çok video yaptım ki ben de gösterdim nasıl yapıldığını. Kayınvalidemle de var öyle videomuz. Yani yemek şeyi bugün <laughs> kayınvalidemde. Du bist heute mit Kochen dran, gell? Ya ama öyle hazırlıklı gelmiş ki arkadaşlar. Çünkü Robert'ın semil böreği sevdiğini biliyor. Semilleri bakın orada kurutmuş böyle ekmekleri. Buraya hazır böyle dilinmiş. Bu kutunun içine getirmiş. Sadece biz evde birkaç kuru semil vardı. Onları da böyle üzerine dildik, koyduk. Ben başka işlerimle meşgulüm. Bu arada anacığım yemekleri bitirdi, bitirdi. Bakın knödeller de burada pişiyor. Ve burada etimiz mis gibi böyle o bütün pişiriyor. Sonradan keseceğiz. Yemeğimiz hazır. Bakın sebzeleri kayınvalidem bu defa böyle bıraktı içinde. Ben bunları püre yapıyorum sosa. Und genauso wie du es willst, Robert. Lecker, gell?
Ich sehe es schon.
Woher siehst du das?
Ja, weil es so auseinanderfällt halt.
So weich, weich ist. Ja, ich mache sie auch so. Oder? Ja, okay. So sieht's aus. Evet, bize afiyet olsun.